Haber Sendika yayınına hoş geldiniz.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu.
Sağlıkta şiddete karşı mücadelemiz sürecek. Doktor Ersin Arslan 17 Nisan 2012'de görevi başında katledilmişti. Ankara'da düzenlenen anma programına Birleşik Kamu İş ve Genel Sağlık İş katıldı. Aradan geçen 13 yıla rağmen sağlıkta şiddet vakaları artmaya devam ediyor. Sağlık çalışanları her gün hakaret, tehdit ve fiziksel saldırılara maruz kalıyor. Bu şiddetin nedeni sağlık emekçilerini yalnızlaştıran ve itibarsızlaştıran politikalardır. Birleşik Kamu İş, sağlıkta güvenli çalışma koşulları için mücadele sürecek. Sağlıkta şiddetin normalleşmesine izin vermeyeceğiz. Cezasızlık yerine kalıcı çözümler istiyoruz. Sağlık çalışanlarının hak ettiği değeri görmesi için örgütlü mücadele şart. Birleşik Kamu İş, Doktor Ersin Arslan'ı saygıyla anıyor, sağlıkta şiddete karşı sesini yükseltmeye devam ediyor.